Değerli arkadaşlar, Alanya'dan, evimden herkese selamlar ve sevgiler. Şöyle bir tarihe bakayım. Bugün yirmi sekiz Mart iki bin yirmi dört. Yine bir yurt dışı maceramız başlıyor. Bu defaki durağımız Güney Afrika olacak. bir Nisan'da İstanbul'dan e, uçuşum var. Bugün arabayla Adana'ya gideceğiz önce. İki gün Adana'da kalacağız. Ardından Gaziantep'e gideceğiz. İki gün de orada kalacağız. Gaziantep'te arabayı park edeceğim. Uçakla önce İstanbul Sabiha Gökçen'e, daha sonra Katar'a, Katar'dan da Güney Afrika'ya, yani Güney Afrika'nın Johannesburg şehrine ineceğiz. Şimdi bu videoda size yollarda yaşadıklarımı ve uçak biletini kaça aldığımı, Güney Afrika'ya nasıl girildiğini, vize var mı yok mu, ayrıca uçakta neler var, neler ikram ediyorlar, uçakta e, konfor nasıl, rahatlık nasıl, bunları tek tek göreceğiz ve yaşayacağız. Şimdi Adana yolculuğu başlasın. Arkadaşlar şu anda öğlenden sonra saat dört oldu. Öğle saat birde Alanya'dan çıkmıştık. Şu anda Mersin Aydıncık'tayım. Şöyle bir etrafı göstereyim size. Burası Aydıncık, Mersin. Arabamız da bu. Adana'ya doğru devam edeceğiz.
Adana'dan herkese günaydın. Dün gece geç saatte Adana'ya geldik. Takriben saat gece on birdi galiba. Oradan akrabaların evine geçtim. Şimdi de sabah oldu. Burası Adana'nın eski E beş yolu. Bilenler bilir. Şimdi buradan Ceyhan'a gideceğim. Biraz Ceyhan'ı gezeceğim. Akşam döneceğiz. Yarın sabah da Gaziantep'e gideceğiz. Şimdi Adana ile Ceyhan'ın arasında Misis diye bir köy var. Yani Yakapınar esas adıyla. Bu gittiğimiz yol, yani buralar yeni Misis. Şuralarda karşı tarafta eski Misis. Şimdi bu eski Misis'te e, küçükken biz yani kulağımıza geliyordu hep. İşte bu Roma paraları, Roma sikkeleri falan çıkıyor diye. Şimdi de İtalyanlar e, Türk devletinden izin almışlar. Burada kazı çalışmaları yapıyorlar. Tabi onların kendi yani milleti olduğu için Romalılar herhalde ondan dolayı izin vermişler. Şimdi buradan tarihi Harvaniye Köprüsü'ne gideceğiz. Orası da bir rivayete göre Lokman Hekim'in ölümsüzlük reçetesini düşürdüğü ırmak. Şimdi orayı göreceğiz birazdan. Şu anda İtalyanların kazı yaptığı yerler şu bölge. Zaten yani kamerada gözüküyor mu bilmiyorum da tarihi yapıları piyasaya çıkarmışlar. Şimdi buradan da Harvaniye Köprüsü'ne doğru. Şimdi köprünün bu tarafı eski Misis, öbür tarafı Harvaniye diye geçiyor. Biraz yaklaşalım, devam ederiz. Şöyle köprüyü aşağıdan çekelim de daha net görünsün. Gerçekten tarihi bir köprü burası. Burası da Misis'in çarşısı. Evet, köprü burası. Şurada bir tane ağaç var bak suyun içinde. O ağacın altına düşürdüğünü e, söylüyorlar Lokman Hekim'in ölümsüzlük reçetesini.
Gayet güzel bir yer. Ceyhan'a devam edelim. Bu Misis'in Harvaniye'nin bir özelliğinden daha bahsedeyim. Yılmaz Güney'in Umut filmini çevirdiği yer şu ileride. Yani burası Ceyhan Irmağı. Hatta şu bakkallara geliyorlar. Tuncel Kurtiz alışveriş yapıyor burada. Ve Yılmaz Güney'in bayağı bir filmi var bu bölgede. Çektiği film var. Yani burası çok tarihi bir bölge. Ceyhan'la Adana arasında bir tarihi bir yer daha göstermek istiyorum size. Şu karşıda bulunan kale Yılan Kalesi. Burası da çok tarihi bir yer. Ve turistik ziyaretler de yapılabiliyor. Ceyhan'la Misis'in arasında. Arkadaşlar Ceyhan'a geldim. Bugün akşama kadar Ceyhan'ı gezeceğiz. Daha sonra ben Adana'ya geçeceğim. Adana'dan da yarın sabah Gaziantep'e yolculuğumuz var. Yarın e, Antep yolculuğundan biraz görüntüler atarım yine. Hadi şimdilik hoşça kalın. Herkese tekrar merhabalar. Dün Ceyhan'dan videoya ara vermiştik. Bugün Gaziantep yolundayım. Bir mola verdim şöyle bu tesiste. Adana'dan öğlen e, üzeri çıktım. Şu anda Gaziantep'e yüz kilometre var. Biraz arabanın işte dinlendim, kestirdim. Etrafta böyle. Yarın akşam Gaziantep'ten yirmi bir kırk beşte İstanbul Sabiha Gökçen uçuşunda görüşmek üzere. Gaziantep'ten merhabalar. Şu anda Gaziantep otogarındayım. Havaş'ın kalkış saatini bekliyorum. Etrafta böyle. Bakalım. Arabayı evin önüne park ettim. Buradan otogardan Havaş'ın servisi var. Saat yirmi bir ellide İstanbul'a uçuşumuz var. Uçakta görüşmek üzere. Şu anda havaalanına geldim. Burası Gaziantep Havaalanı. Etrafta şöyle.
Canım tekrar aynı yerden altınlar.
Evet, İstanbul'a indik. Saat on bir buçuk, bir buçuk saat sürdü. Uçak da böyle. Şu anda Sabiha Gökçen Havalimanı'na geldim. Ben sizlere uçak ve uçak bileti fiyatı hakkında bilgi vereyim. Ben biletimi uçuştan on beş gün önce almıştım, gidiş dönüş olarak. Toplamda bin sekiz yüz T L ödedim. Uçakta sadece ikram olarak su veriyorlar. Yemek falan yok, bilginiz olsun. Ee, şimdi benim yarın saat on üç kırkta Katar'a uçuşum var. Şu anda gece saat on ikiye geliyor. Yarın saat on üç kırka kadar hav-, bu havalanın içinde gerek uyuyarak gerek oturarak vakit geçireceğim. İlerleyen saatlerde görüşmek üzere. on üç saattir Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayım. Yattık, uyuduk, dinlendik. Şimdi Katar uçağıma az bir süre kaldı. Yavaş yavaş, e, uçağa doğru geçeceğiz. Birazdan görüşürüz. Çıkış işlemleri tamam. Kapıya doğru gidiyorum.
Benim yüzümden mi yaşadın?
Katar'a indik arkadaşlar. Şu anda pasaport kontrolüne geçeceğim. Bayağı bir kalabalık ama.
Şimdi pasaport kontrolünden geçtim. Hiçbir şey sormadılar. Şu anda metroya doğru gidiyorum. Doha, e, Doha, Doha'nın merkezine gideceğim. Heh, şurası. Şuradan çıkalım. Evet. E, şimdi Doha Havalimanı'ndan e, Doha merkeze metro var. Bir günlük kullanımlık bilet alınabiliyor. bir dolar otuz sent civarında. Şimdi ben o bileti aldım. Metro ile Doha'nın merkezine gideceğim. Şimdi Doha'nın merkezine geldim. Akşam saat olmasına rağmen bayağı hava bayağı sıcak. Şimdi bu GoPro ile daha ilk defa akşam çekimi yapıyorum. Dur bakalım kayıtta nasıl çıkacak. Evet. Böyle bir tarihi bir çarşıya geldim şu an. Aslında gündüz olsaydı daha iyi olurdu ama akşama denk geldik.
Böyle
Böyle bir labirente girdim ama ne olduğunu çözemedim ben. Bunun anlamı ne acaba? Evet. Hmm. Doğru, labirent.
Şimdi Katar gezisini bitirdik arkadaşlar. Yavaş yavaş tekrar havaalanına dönüyorum. Oradan bu gece saat ikide Güney Afrika'nın Johannesburg kentine uçuşum var. İlerleyen saatlerde yine görüşürüz. Ben havalimanına geldim şu anda saat on bir gece. Saat e, gece ikide Johannesburg'a uçuşum var. Şimdi onu bekleyeceğiz. Ben size bilet fiyatı hakkında da bilgi vereyim. Ben biletimi Ocak ayında almıştım. Yani dört ay önce. Gidiş dönüş olarak on yedi bin T L'ye aldım. Yani, yani biraz erken aldığım için uygun oldu fiyatı. Şimdi uçuşumuzu bekleyeceğiz artık. Ben uçakta ne ikram ediyorlar onu da çekeceğim size. Ardından sabahleyin Johannesburg'da görüşürüz tekrar. Doha Havalimanı'na gelip de benim gibi burayı gözden kaçıranlar var mı acaba? Şu ortamın güzelliğine bakın. Bahçeye, yeşilliğe. Burası havalimanının içi. Şimdi genelde bu havalimanının bir tane sembol oyuncağı var. Peluş bir oyuncak var. Genelde oraya geliyorlar. Tahminim orası Terminal bir olması lazım. Ee, burası da Terminal iki. Buranın da ortamı böyle. Kaç defa geldim bu havalimanına ama burayı hiç görmedim. Daha şu anda fark ettim. Şu ortamın güzelliğine bakın.
E, Johannesburg'a şu anda indik. Sonunda. Thank you very much. E, şimdi pasaport kontrolüne doğru gidiyorum. E, bir bakalım ülkeye girerken bizden ne istiyorlar. Hep beraber görelim. Evet, sorunsuz bir şekilde ülkeye girdim. Bir aylık e, vize veriyorlar. E, girerken de neden geldin, nerede kalacaksın, paran var mı? Hiç bu soruları sormuyorlar. Direkt mührü basıp gönderiyor. Şimdi bir para bozdurayım şöyle küçük. Ondan sonra otobüsle merkeze gideyim. Burada change para var. Şimdi havalimanından biraz para bozdurdum. Ee, buradan havalimanından şehir merkezine giden tren varmış. Şimdi ona binip hostelime doğru gideceğim. Tren işini ayarlayamadık. Ben de bir tane Uber kiraladım. Ee, şimdi merkeze doğru gidiyoruz.
Ee, şimdi hostele geldim, check-in yaptırıyoruz. Hostel böyle.
Can I call you back now? I'm just doing a check-in.
Evet. Böyle bir hostel. Ee, sekiz bin kilometre uzun bir yolculuğun ardından şöyle bir kalkayım. Hostelime yerleştim arkadaşlar. Şöyle bir yarım saat, bir saat kestireyim dedim de. Şimdi bu videonun adından da anlaşılacağı üzere Güney Afrika'ya nasıl geldim videosuydu. Umarım e, iyi bir şekilde anlatmışızdır. Şu anda hostele geldim. Bu hosteli on bir dolara kiraladım günlüğü. Ben bu hostelin etrafını size göstereyim. Daha sonra videoyu kapatalım. Ee, yarın da Güney Afrika'yı gezmeye başlayalım. Şimdi burası benim yatağım. Şöyle etrafa bakalım. Burada değil, diğer insanların kaldığı ranzalar da var. Şu anda gündüz saati olduğu için herhalde geziyorlar millet. Böyle bir yer. Şimdi biraz o, o diğer yerleri de göstereyim size. Şuradan bir inebilirsek tersini şöyle koyayım kamerayı şuraya. Heh. Evet. Gel bakalım. Banyoyu falan da göstereyim. M, M bir. Bu telefonda kullanılıyor mu hala ya? Burası mutfak. Hello, how are you?
Oh, cool. How are you?
Fine?
Cool, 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 cool.
Good, good. Thank you very much.
Yeah.
Here is kitchen, chicken, kitchen.
Yeah, this is the kitchen. Yeah.
Very good, very nice.
Can I make you some food?
Thank you very much. Later on, maybe.
Okay.
Thank you. Burası erkek tuvaleti. İnşallah tuvalette taharet musluğu vardır. Yoksa rezilliğimiz başladı. Hah. Taharet musluğu yok. Yeni bir rezillik başladı değil mi?
Burası da herhalde hol. Şöyle size göstereyim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, burada videoyu kapatıyorum ben. Herkese tekrar selamlar ve sevgiler.